Bey, şöyle takalım. Bir sürücü alkollü şekilde araç kullandığı zaman bu şekilde görüyor. Elimde bir anahtar var.
İki görüyorum.
İki tane görüyorsunuz. Bir almaya çalışır mısınız? Ben anahtarı yere bırakacağım. Bu anahtarı bulmaya çalışın.
Çok uzak
Hayır hayır, çok yakınsınız şu anda. Gözünüzü alalım.
İlginç bir deneyim oldu, sağ olun.
Şimdi Bedir Bey, ne gördünüz, ne yaşadınız? Hem sizi izleyenlere hem de bana bir anlatabilir misiniz?
Gerçek çarpıtılıyor açıkçası yani. Gerçeği fark edemiyorsunuz. Bir şeyler var ama hangisinin gerçek olduğuna dair algınız şey, her şeyi iki görüyorum.
Her şeyi iki mi gördünüz?
Aynı zamanda sizi yanıltan bir gerçeklikle karşı karşıyayız.
Alkol alan bir sürücü aynı sizin şu anda gördüğünüz gibi görüyor. Her şeyi iki çift görüyor. Karşısından bir araç geliyor ama birisi gerçek, birisi değil. Ayırt edemiyor bunu. İşte bu kafa kafaya dediğimiz çarpışmalar da böyle meydana geliyor.
Ondan gel.
Veya kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle gaza basacağım derken frene gidiyor, frene basacağım derken gaza basıyor veya vitese elini attığı zaman vitesi bulamıyor, kapının mandalını bulamıyor.
Hangisinin gerçek, hangisinin sahte olduğu konusunda yüzde elli yüzde elli şeye düşüyor.
De alkollü olarak araç kullanmak bu denli riskli ve tehlikelidir. Siz alkol almadan bu deneyimi yaşadınız.
Evet, deneyimledim ilk kere.
Ben size teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim. İnşallah gerçekten böyle bir şey yaşamam gerçekten.
İnşallah.